Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu aslında dünyanın gündeminde olan ve birçok ülkeyi de yakından ilgilendiren Amerika ve Çin arasındaki en büyük üç güç mücadelesi. üç ana konuyu ele alacağız. Şu an yakından takip eden insanlar biliyorlar ki iki ülke arasında bir ticaret savaşı şu an mevcut. Tabii bu ticaret savaşı işin sadece görünen yanı. Amerika-Çin ilişkilerini ve Amerika-Çin ilişkilerinin dünyaya yansıyan yönünü sadece ticaret ilişkileri üzerinden yorumlamak çok eksik olur. Yanlış olmaz ama eksik olur. Ben bu videoda ticari savaşların haricinde uluslararası ticarette iki ülke arasındaki bu gergin ilişkinin aslında perde arkasındaki üç ana sebebi açıklayacağım. Evet, şimdi birinci maddeye başlayabiliriz. Amerika ve Çin arasında aslında yıllardır devam ede gelen, medyada belki çok fazla duymadığınız ama birçok uzmanın yakından takip ettiği bir konu Güney Çin Denizi mevzusu. Güney Çin Denizi biliyorsunuz Çin'in güneyinde yer alan Tayvan gibi, Vietnam gibi, Filipinler gibi, Malezya gibi ülkeleri de yakından ilgilendiren ve dünyada gemi ticaretinin yüzde ellisinden fazlasını, yani neredeyse yarısından fazlasının döndüğü ve yine aynı şekilde dünyadaki ticaretin, dünyadaki bu ihracatın aslında üçte bir oranındaki miktarının ulaşımı bu Güney Çin Denizi'nden gerçekleşiyor. Güney Çin Denizi yıllardır Amerika'nın kontrolünde, hem askeri anlamda hem siyasi anlamda Amerika ve müttefiklerinin kontrolü altındaydı. Ama şimdi geçtiğimiz on on beş yıl içerisinde Çin her geçen gün oradaki hakimiyetini artırdı. Hakimiyetini artırdıkça hem bölge hem bölgedeki diğer ülkeler hem Amerika bundan rahatsız olmaya başladı. Aslında bizim görünürde ticaret savaşı olarak belki basite indirgediğimiz bu iki ülke arasındaki mücadelenin en büyük, perde arkasındaki en büyük sebebi Güney Çin Denizi'ndeki rekabet, çekişme. Hatta şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu bu alanın uzmanları daha iyi bilirler. Ama burada ben kısaca paylaşayım size. Eğer bir üçüncü Dünya Savaşı olacaksa, bir üçüncü Dünya Savaşı başlayacaksa bu savaşın başlayacağı yer Orta Doğu, Orta Asya olmayacak, Afrika olmayacak. Bu savaşın başlayacağı yer bu bahsettiğim Güney Çin Denizi bölgesi olacak. Güney Pasifik'te olacak. Bu yüzden iki ülke birbirine el ense çekme durumunda şu an. Sadece tabii Çin'in oradaki iddiası şu. Çin orasının tamamen kendine ait olduğunu iddia ediyor. Orada söz sahibi olarak kendisini görüyor. Bundaki en büyük sebep Tayvan'ın da siyasi anlamda Çin'in bir parçası olması. Dolayısıyla Tayvan'ın denizi bizim denizimizdir mantığıyla orası bizim kontrolümüzde olmalı iddiası var Çin'in. Amerika ve bölgedeki diğer ülkeler de bunu reddediyorlar. Özellikle Filipinler, Vietnam kendileri de o topraklarda, o deniz sularında hak iddia ettikleri için orada bir gerginlik oluyor. Yıllarca orada Filipinler Amerika'nın partneriydi, Amerika'nın ortağıydı. Malezya yine aynı şekilde Amerika'ya yakındı. Ama Çin ekonomik aslında bağlantılarını kullanarak bu bahsettiğim ülkelerdeki iktidarlarla yakın ilişkiler kurarak oradaki hakimiyetini her geçen gün arttırdı ve orada suni topraklarla oluşturulmuş bir ada oluşturdu. O adayı da silahlandırdı. Bundan dolayı da Amerika-Çin arasındaki ilişkiler her geçen gün gerilmeye devam ediyor. Birinci madde kısaca bu şekildeydi. Ama bu birinci maddeyle alakalı unutmamamız gereken en büyük şey, arkadaşlar tekrar altını çiziyorum. Bir üçüncü Dünya Savaşı çıkacak olursa o savaşın çıkacağı yer işte buralar. Yani Güney Çin Denizi, Filipinler, Vietnam, Malezya, Tayvan, yine Çin'in kendi ana karası dahil olmak üzere Hindistan da bölgede yine çok, Hindistan'ın kendisinin bir sınırı yok ama o bölgede çok büyük bir güç olduğu için hem ekonomik hem nüfus açısından Hindistan'da tabii ki söz sahibi. Bu yüzden bu madde iki ülke arasındaki ilişkileri gözetmek isteyenler için, incelemek isteyenler için ya da bu alanda ilgili olanlar için bu Güney Çin Denizi mevzusunu daha yakından ilgilenmelerini tavsiye ederim. İki ülke arasındaki en büyük ikinci rekabet de Afrika kıtasında gerçekleşiyor şu an. Şimdi Afrika öyle bir yer ki yıllarca Batı'nın sömürgesi olmuş. İşte Avrupa'nın, Amerika'nın sömürgesi olmuş. Yeraltı kaynakları hep Batılı devletler tarafından sömürülmüş ve Batılılara karşı, beyaz insanlara karşı bir antipatik yaklaşım var. Yani bilinçaltlarında Batılıları her zaman öyle görüyorlar Afrikalılar. Çin tabii bu fırsatı iyi değerlendirerek özellikle de Çin Devlet Başkanı Xi Jinping başa geldikten sonra Afrika ile ilişkilerini çok ciddi güçlendirdi. Çok büyük yatırımlar yaptı. Hatta şu an Afrika kıtasının genelindeki bu ticari ilişkilere bakılacak olursa Afrika ile Çin'in ticari ilişkileri Afrika ile Amerika arasındaki ticari ilişkileri geçti. Artık Çin bölgedeki en büyük ekonomik partner. Bundan dolayı da birçok ülke şu an Çin'le Çin'le anlaşma halinde. Çin oradaki yirmiden fazla ülkeye milyarlarca dolar yatırımlar yaptı. En güzel örneği buna yine çok signature bir örnek olacak bu. Afrika Birliği binasını bile Çinliler inşa etti. Yani şöyle düşünün. Nasıl Avrupa'da Avrupa Birliği var. İşte New York'ta Birleşmiş Milletler binası var ve bu binalar çok önemli yerler. Yani her aşamasında, planlamasından inşaatına her aşamasında çok önem arz eden, çok hassasiyet arz eden noktalar. Afrika Birliği binası da aynı şekilde. Afrika'daki en çatı kuruluş, en top kuruluş ve bu kuruluşun binasını Çinliler inşa ettiler. E, tabii burada birçok soru işareti çıkıyor. İşte o bina ne kadar güvenli? Çin Afrika Birliği'ni dinliyor mu? Çin Afrika Birliği'ni acaba yakinen, yakinen takip ediyor mu? O bina ne kadar güvenli? Bu hep bir tartışma konusu. Buna sadece bir örnek olarak verebiliriz. Peki neden Afrika ülkeleri böyle bir aslında önemli bir olayı, önemli bir e, girişimi Çinlilere verdi? Bu sebebi de çok basit. E, çünkü ekonomik anlamda Çin'in Afrika'ya yaptığı yatırımlar o kadar büyüdü ki en basitinden Birleşmiş Milletler'de bir yasa olacağı zaman ya da bir anlaşma olacağı zaman Çin'in uluslararası arenadaki en büyük destekçileri genelde Çin'in bu şekilde ekonomik anlamda yatırım yaptığı ülkeler oluyor ve Afrikalı ülkeler de bunların başında geliyor şu an. Çin ne, nasıl bir kanun geçmesini isterse, nasıl bir karar alınmasını isterse Afrikalı ülkelerin çoğu da Çin lehine oy veriyor. Bunun da en büyük sebebi dediğim gibi ekonomik yatırımlar. Hatta Afrika ile alakalı şöyle bir tabir kullanılıyor. Nasıl şimdiye kadar Çin dünyanın fabrikası olarak çalıştı. Şu an Afrika'ya da aynı gözle bakıyorlar. Afrika'ya da Çin'in Çin'i diyorlar. Tabir bile aslında başlı başına bize anlatıyor Afrika'nın ekonomik anlamda ne kadar Çin'e bağlı olduğunu. Buna ilave olarak da şunu yine söylemek lazım. Çin kendi sınırları dışında kendisine göre yurt dışındaki ilk Askeri üssünü Afrika'da, Cibuti'de kurdu. Afrika'da ve Amerikan askerlerinin de üssü var. Amerikan ordusunun da üssü var. Ve bu üsse yaklaşık bir kilometre uzaklıkta Çinliler de üs kurdu ve bu Çin'in yurt dışındaki, dünyadaki ilk askeri üssüydü Çin haricinde. Bu da aslında çok büyük bir mesaj bütün dünya için. Neden? Çin doğuda, dünyanın öbür ucunda ama Amerika'nın ardından kendisi de askeri güç, askeri üs oluşturuyor ve bu üs de Amerikalı askeri üssün çok daha yakınında. Hatta şöyle bir haber çıkmıştı iki yıl önce. Amerikalı, Amerikalı askerler şikayette bulunmuşlardı. Çinli askerlerin kendisine lazer tuttuğuyla alakalı. Yani bizi taciz ediyorlar. Çinlilerin burada ne işi var? Burada olmamalılar gibi. Amerikalılar da kendilerini böyle savunmaya çalışmışlardı. Ne derlerse desinler şu an Afrika'da Çin gücünü her geçen gün arttırıyor. Evet, ikinci maddemizde kısaca anlattığımız gibi Afrika maddesiydi. Afrika'da çok önemli çünkü yeraltı kaynaklarıyla çok zengin bir kıta, nüfusu çok büyük bir potansiyel, üretim merkezi haline gelebilecek potansiyeli var ve Çin bunu olabildiğince değerlendirmeye çalışıyor. Amerika ve Çin arasındaki en son koyduğum madde de teknoloji ve beş G ile alakalı. Şimdi bildiğiniz gibi iki ülke arasında teknolojide zaten bir rekabet var şu an. Çin Amerika'yı yakaladı. Sadece teknoloji deyince aklınıza sadece telefonlar, bilgisayarlar, tabletler gelmesin. Günlük hayatta, hayatın her alanında, internetin olduğu her yerde teknolojiyle alakalı birçok şey var. Ve beş G'de bunların en önemli maddesi. beş G'yi ayrı bir videoda anlatmak lazım belki ne olduğunu. Ama sadece şunu söyleyeyim kısaca. Amerika yıllarca internette hep dünyada öncü oldu. İşte dört G'yi dünyaya o sundu, üç G'yi dünyaya o sundu. Ve dolayısıyla internetin internette de en büyük güç dünyaya bakan yönüyle Amerika'nın kontrolünde oldu. Ama şimdi iş beş G'ye gelince beş G'de artık Çin Amerika'nın önüne geçmek üzere. Zaten bu Amerika'nın Huawei'ye saldırmasını da bu şekilde düşünebilirsiniz. Çünkü hani Huawei sadece normalde hatırlayacaksınız Kanada'da Huawei'in C F O'su tutuklandığında bahane şuydu: Huawei İran yaptırımlarını deldiği için biz de Huawei'yi cezalandırıyoruz şeklinde bir yaklaşım vardı. Ama perde arkasına bakacak olursanız Huawei dediğimiz şirket eşittir beş G. Yani Çin'in dünyaya beş G sunmayı planladığı o beş G hizmetini Huawei vasıtasıyla sunacak. beş G'yi dünyaya sunan önümüzdeki artık bir çeyrek asırda ne kadar sürecekse bu beş G ömrü internete de hükmedecek taraf olacak. Şimdi şöyle düşünün, artık ileride teknolojinin hayatımıza daha fazla girdiğini varsayın. Buzdolaplarının bile, buzdolaplarının içinde bile yazılımlar var. İşte arabalarda yazılımlar var. Her hayatımızın her alanında şu an yazılımlar var. Saatlerimizde yazılımlar var. Ve beş G bunların hepsini doğrudan ilgilendiriyor. beş G'ye hükmeden, beş G'yi dünyaya sunan ülke önümüzdeki dönemde de internetin süper gücü olacak. Ve şu an Çin Amerika'yı geçmiş durumda. Amerika ve Batılı devletler de bunu önlem açısından Huawei'yi bir hedef olarak belirlediler. Yani zaten başka yolları yok. Ya kendileri bunun alternatifini üretmeleri gerekiyor hızlı bir şekilde ya da Huawei'ye savaş açmaları gerekiyor. Ama şu an Amerika'da beş G geliştirme prosesleri biraz daha yavaş ilerlediği için Çin'e nazaran Çin'e zaman kaybettirmek için Huawei'ye saldırmayı tercih ettiler. Ve Huawei işte Amerika başta olmak üzere ardından İngiltere birçok ülke Birçok yaptırım koydu Huawei ile alakalı. Bu da Amerika-Çin arasındaki en önemli üçüncü maddelerden bir tanesi. Bu maddeler dediğim gibi iki ülke arasındaki challenge'lardan, mücadelelerle alakalıydı. Bunun dünyaya bakan yönüyle avantajları ve dezavantajları var. Avantajları şu, yani eğer batılı de, Amerika ve batılı devletler Çin'e karşı bu tutumu sergilemeye devam ederlerse oradaki üretim, Amerika merkezli şirketlerin üretim merkezlerini Çin'den çıkarıp oradaki bölgedeki alternatif işçiliği ucuz olan, teknoloji açısından gelişmekte olan ve batılı ülkelerle yakın ilişkiler olan ülkelere taşıyacaklar. Bu da şu demek oluyor. Biraz önce saydığımız ülkeler gibi, işte Malezya gibi, Filipinler gibi, Vietnam gibi, hatta Türkiye bile eğer Amerika ile ilişkilerini düzeltirse Türkiye bile bundan çok pozitif faydalanabilir. Bu üretim merkezini kendisine çekebilir. Bu dünyaya bakan bir avantaj yönü. Dezavantajı da şu, bu iki dev gücün arasındaki mücadelede tarafsız kalma gibi bir durum olmayacak. Şimdi Amerika ve Çin arasındaki güç savaşını Sovyetler ve Amerika arasındaki güç savaşına kıyaslayınca çok daha farklı görüyor Amerikalılar. Sebebi şu, Sovyetler, daha doğrusu Rusları bir rakip görüyorlardı ama yine Batı'nın, Batılıların kendi içindeki mücadelesi olarak görüyorlardı. Yani Sovyetleri hiçbir zaman bir Doğu ülkesi olarak, Çin'e nazaran Doğu ülkesi olarak görmedi Amerika. O yüzden mücadelesinde biraz daha öngörebiliyordu bazı şeyleri. Ama Çin öyle değil. Yani bir kere kapalı bir kutu, komünist bir sistem var. Alfabesinden dolayı zaten yeteri kadar bilgi sahibi olmakta bile çok zorlanıyorlar. Çünkü Çin'in kendi kaynaklarına ulaşamıyorlar. Bu yüzden Çin'le mücadeleyi Sovyetlerle mücadeleden çok daha zor olduğunu belirtiyor Amerikalı yetkililer. Bunda da haklılar. Sovyetlerle Çin'i kıyasladığınızda da Sovyetler kapalı bir kutuydu. Yani o kapalı kutu kendi içinde, kendi halindeydi. Çin öyle değil. Ekonomik olarak komünizmin tam tersine aslında kendine özgü bir modelle dünyaya hitap ediyor. Dünyadaki birçok ülkeyle yakından ilişki içerisinde. O yüzden Çin şu an istediği herhangi bir ülkede ekonomik anlamda zorluk çıkarabilecek, kriz çıkabilecek bir kredisi var kendi elinde. Sovyetlerin böyle bir şeyi yoktu. Bundan dolayı dezavantajı, dünyaya bakan yönü de bunun dezavantajı bu. Çünkü olası bir savaşta, yani şu an belki savaş deyince insanların aklına silahlar, tanklar, uçaklar geliyor ama şu anda yine bir postmodern savaş var. Bu sadece şu an ticari savaş olarak adlandırılıyor ama her planda şu an bir iki ülke arasında fiili devam eden bir savaş var. Bu savaşta da maalesef ikisi eğer daha da keskinleşirse bütün dünya ülkeleri bundan negatif etkilenecek, kazançlı çıkan olmayacak. Özellikle hatta şunu çok dile getiriyorlar. Amerika ve Çin birbirine askeri anlamda da müdahale etmeye kalkarlarsa birisi ölür, diğeri komaya girer. Yani savaşın kazananı olmaz. İki ülke arasında ben dengeli bir politika üreteceklerini inanıyorum, düşünüyorum. Belli bedeller ödenecek. Yani Amerika da kendince bedeller ödemeye hazır olabilir. Çin de zaten şimdiden bunu sinyalini vermeye başladı dünyaya. Bakalım görelim. Amerika Çin konusunu yakından ilgilenen arkadaşlar bu üç konuya dikkat versinler. Güney Çin Denizi, Afrika ve teknoloji. Bunlar perde arkasında iki ülke arasındaki gerçek mücadeleler ve bu mücadeleler neticesinde çıkacak durumlar aslında dünyadaki dengeleri tekrardan belirleyecek. Evet, bu videoda kısaca Bunları anlatmaya çalıştım. Amerika ve Çin'le alakalı daha fazla videolar yapmaya çalışacağım. Çünkü yakinen ilgilendiğim yerler. Kendim Amerika'da yaşıyorum. Daha önce de Çin'de yaşamıştım. Yakinen takip etmeye çalışıyorum ve bu iki ülke arasındaki her bir ilişkinin en küçüğünden en büyüğüne, bütün dünyaya, bütün insanlığa etkisinin çok büyük olacağına inandığım için doğru anlamakta, doğru yerde durmakta fayda var. Sizler de yorumlarınızı, sorularınızı, düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda ben de elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.